Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ramazan'ın ilk günü. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Bu güzel yemeğimi mutlaka yarına yapabilirsiniz. Hemen yapım aşamasına geçiyorum arkadaşlar. Şöyle 1 kilo kadar dana kıyma üzerine bir büyük soğanı rendeledim. Dilerseniz robottan da çekebilirsiniz. Kıymış olduğum ince ince küçük maydanozum var. 1 su bardağı ekmek içi ya da galeta unu ya da etimek ekmekten kullanabilirsiniz. 3 diş de sarımsak arkadaşlar. Bu arada köfte tarifim tam ölçüdür. Maydanoz isterseniz kullanmayabilirsiniz, sevmeyen varsa. 1 adet yumurta, karabiber, tuz, pul biber ve kimyon baharat olarak kullanacağım. Üzerine yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdireceğim ve güzelce yoğurma işlemine başlıyorum. Çok güzel bir şekilde kıvam alıyor arkadaşlar. Dediğim gibi buzlu köftesi olarak da yapabilirsiniz. Kıvamı bu şekilde olduktan sonra hemen artık yemeğimin yapışına geçiyorum. Fırın kabımı güzelce yıkadım. İçerisine şöyle dilimlemiş olduğum patatesler arkadaşlar. Bir adet de soğan var. Pul biber ve pardon tuz ve karabiberini de güzelce üzerine öğüttükten sonra bir tur karıştırıyorum. Bu esnada birazcık sıvı yağ kullanabilirsiniz. Ben gerek duymadım arkadaşlar. Daha sonra şöyle köftelerimi görmüş olduğunuz gibi parmak kalınlığında bir tık daha kalın yapabilirsiniz. Görüntü olarak istediğiniz köfte şeklinde verebilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Arasına böyle domates koymak yerine içine bir adet domates koydum tam orta kısmına. Kenarlarında da sivri biber kullandım. Tercih meselesi arkadaşlar. Sebze, kapya biber de kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Yemeğim artık hazır. Ben küçük bir de sos hazırladım. Tereyağı ve salça, sıcak su, tuz. Çok güzel bir sos hazırladıktan sonra sosumu da yemeğimin üzerine gezdirip fırında böyle 200 derecede fanlı bölümde pişirdim. Bu arada üzerini kapattım. Dilerseniz folyoyla da kapatabilirsiniz. Daha çabuk pişecektir folyoyla. Ama elimde yağlı kağıt vardı. Yağlı kağıdı yıkadım. Şöyle kenarlarını katladım ve attım fırına arkadaşlar. Yemeğimin son hali. Sizler varsa sorularınız bana yorumlar kısmından yazın. Mutlaka bütün sorularınıza dönüş yapıyorum. Kanalıma abone olup beğenmeyi de unutmayınız. Tariflerimi ilk sizin haberiniz olsun istiyorsanız hemen zil butonunu açın. Ben video yükler yüklemez sizin haberiniz olur. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.